Bu kanal, Atatürk hakkında yayılan yanlış bilgiler ve dezinformasyona karşı koymak amacıyla Morf Medya tarafından oluşturulmuştur. Atatürk'ün ses modeli ve animasyonu kullanılarak hazırlanan içeriklerimizde gerçekleri açığa çıkarıyoruz. Eğer Atatürk neden bunu yaptı gibi sorularınız veya farklı görüşleriniz varsa, lütfen yorumlarda bizimle paylaşın veya email yoluyla ulaşın. Videolarımızın daha geniş kitlelere ulaşması için like atmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Keyifli seyirler.
Merhabalar, ben Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında yaşanan ve devletimizin temellerini sarsmaya yönelik ciddi bir tehdit olan Şeyh Said isyanı üzerine konuşacağım. Bu isyan, Cumhuriyet'in karşılaştığı en büyük iç tehditlerden biriydi ve devlet olarak verdiğimiz tepki, yeni kurulan Cumhuriyetimizin kararlılığını ve direncini göstermektedir. 1925 yılında, Cumhuriyetimizin henüz emekleme aşamasında olduğu bir dönemde, Şeyh Said liderliğindeki bir grup, devletin laikleştirme politikalarına tepki olarak silahlı bir isyan başlattı. Bu politikalar, özellikle tekke ve zaviyelerin kapatılmasını içeriyordu ve birçok muhafazakar kesim tarafından dini değerlere yapılan bir saldırı olarak algılanıyordu. Ancak isyanın sebepleri yalnızca dini değil, etnik, sosyal ve ekonomik faktörler de içeriyordu. Şeyh Said ve destekçileri, Cumhuriyet'in getirdiği modernleşme adımlarını, özellikle Kürtlerin yaşadığı bölgelerde, sosyal dengesizlikler ve kimlik politikalarıyla ilişkilendiriyordu. İsyanın başladığı ilk andan itibaren, Türk Silahlı Kuvvetleri, isyanın yayılmasını önlemek ve devlet otoritesini yeniden tesis etmek için hızla harekete geçti. Operasyonlar, sivil halkın güvenliğini koruma altına alacak şekilde planlandı ve uygulandı. Bu süreçte, isyanı bastırmak için kullanılan askeri güç, hem kararlılık hem de zorunluluk gereği yapıldı. Bu sadece bir güvenlik meselesi değil, aynı zamanda ulusal birlik ve beraberliğimizi koruma göreviydi. Yakalanan Şeyh Said ve diğer liderler hızla yargılandı. Yargılamalar sırasında, Cumhuriyet'in yasaları çerçevesinde hareket edildi ve sanıkların savunma hakları gözetildi. Mahkemeler, sanıkların devlete karşı isyan ettikleri ve anayasal düzeni bozmaya çalıştıkları sonucuna vardı. Bu suçların ağırlığı göz önüne alındığında, idam kararları verildi. Bu kararlar, devletin ciddiyetini ve kararlılığını göstermekteydi, aynı zamanda gelecekteki muhtemel isyanları caydırma amacı da taşımaktaydı. Bu süreçler, bazen yanlış anlaşıldı ve bazı kesimler tarafından etnik veya dini bir azınlığa yönelik bir baskı olarak yorumlandı. Ancak gerçek niyetimiz, Cumhuriyetimizin temel değerlerini, özellikle laiklik ve hukukun üstünlüğünü korumak, ulusal bütünlüğü ve toplumsal barışı sağlamaktı. Bu olaylar, devletin her türlü iç ve dış tehdide karşı uyanık olması gerektiğini ve halkın huzuru, güvenliği için gereken her adımın atılması gerektiğini bizlere bir kez daha hatırlattı. Şeyh Said isyanının bastırılması, genç cumhuriyetimizin ne kadar kararlı olduğunu gösteren bir dönüm noktası oldu ve bu, ulusal birlik ve beraberliğimizin korunmasında kritik bir rol oynadı.
Bizler, Türkiye Cumhuriyeti olarak, huzur ve istikrar içinde bir arada yaşamak için her türlü tehdidi bertaraf etmeye hazırız. Bizim geçmişte gösterdiğimiz kararlılığın ve gelecekte de sürdüreceğimiz azmin bir göstergesidir. Bizler, birlik ve beraberlik içinde, Cumhuriyetimizin temelleri üzerine inşa edilen bu topraklarda, huzur içinde yaşamaya devam edeceğiz. Bu konuşmayı şu sözlerle bitirmek istiyorum. Bütün cihan bilsin ki, benim için bir taraflık vardır, Cumhuriyet tarafı.